Şu anda karşınızda bir haber spikeri değil, kiminin kız çocuğu, kiminin kız kardeşi, kiminin ablası olarak bulunuyorum. Profesyonelliğe aykırı olarak içimde öyle büyük bir öfke var ki duygularımı bastıramıyorum. Bu çağdan etimle, kemiğimle nefret ettim. Ağzı süt kokan bebeklerin, çocukların acısını, yükünü omuzlarımda taşıyorum çünkü. Minicik bedenlerin yaşadığı akıl almaz, vicdana sığmaz, insanlığın yanından ya da yakınından geçmez şiddet olaylarını, iki yaşındaki bir bebeğin ismiyle dahi yan yana getirilmemesi gereken taciz, tecavüz olaylarının karanlığını yüreğimde hissediyorum. Leyla, Narin, Sıla isimleri bile kaderin cilvesiyle seçilmiş sanki. Hazmedemiyorum. Bebeklerin hayattan koparıldığı dünyada yaşıyor olmaktan utanıyorum. Çocukların çizgi filmlerde, masallarda gördüğü canavarlardan korkması gerekirken insanlardan, hatta annelerinden, babalarından bir canavarmış gibi korkuyor olmaları sizi de düşündürmüyor mu? Ben düşündükçe aklıma şu cümle geliyor hep. Ne amca baba yarısıdır, ne de teyze anne yarısı. Hatta bazen ne baba babadır, ne de anne annedir. Ama çocuk hep çocuktur. En başta da söylediğim gibi bugün buraya bir statüyle oturmadım. Bugün bir kız çocuğu olarak söylüyorum ki bu acıları yaşamamıza sebep olan her kim varsa iki cihanda da iki elim yakasındadır. Şimdi dilerseniz manşetteki haberleri bir göz atalım. Geçtiğimiz günlerde bir dere kenarında cansız bedeni bulunan Narin Güran'ın cinayetinde tutuklanan anne Yüksel Güran'la abi Enes Güran'ın tutuklama gerekçeleri belli oldu. Diyarbakır dördüncü Sulh Ceza Hakimliği anne ve oğlunun tutuklamalarına şüphelilerin aşamalarda verdikleri beyanlardaki çelişkileri gerekçe gösterdi. Eskişehir'de bu hafta Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde kurulan Cumhuriyet Halk Partisi birkaç gün önce yüz birinci yıl dönümünü kutladı. Konuyla alakalı olarak C H P Eskişehir İl Başkanlığı Valilik Meydanı'nda çelenk sunma töreni gerçekleştirdi. Eskişehir'de AK Parti'nin düzenlemiş olduğu Türkiye Buluşmaları Programı S T K ve basın toplantısı gerçekleşti. AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak, AK Parti Eskişehir Milletvekilleri Fatih Dönmez, Ayşen Gürcan, Nebi Hatipoğlu gibi önemli isimlerin başkanlığında yapılan Türkiye Buluşmaları toplantısında konuşan Dönmez, AK Parti her seçimden birinci çıkmıştır ifadelerini kullandı. Eskişehir AK Parti Milletvekili Nebi Hatipoğlu, Sivrihisar Belediyesi'nde yaşanan bir atama krizine ilişkin sert ifadelerle tepki gösterdi. Hatipoğlu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada belediyenin temizlik işleri müdürünü görevden alarak başka bir müdürün altına temizlik personeli olarak atanmasını eleştirerek bu durumu devlet adabına düşman bir zihniyet olarak nitelendirdi. AK Parti Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'nun Sivrihisar Belediye Başkanı Habil Dökmeci'ye yönelik yaptığı sert eleştirilere Dökmeci'den cevap geldi. Dökmeci sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda Vekil Hatipoğlu'na kendine gel saygısız adam diyerek adeta ateş püskürdü. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan çok sayıda işçi, belediye ve sendika arasındaki toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin kendilerine zarar verdiğini öne sürerek Belediye İş Sendikası önünde protesto gerçekleştirdi. Konuyla ilgili açıklama yapan C H P Eskişehir İl Başkanı Talat Yalaz, sorunların sebebi iktidarın yanlış ekonomi politikalarıdır dedi. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak, TOKİ projelerinin ilerleyişini vurgulayarak C H P'li belediyeleri kentsel dönüşümde yetersiz olmakla eleştirmişti. Buradaki konutları gel gez öğret diyerek hedef aldığı C H P Eskişehir İl Başkanı Talat Yalaz'dan da mevkidaşına bir yanıt geldi. Yalaz, Albayrak için gündemi değiştirmek için acemice bir harekette bulunuyor ifadelerini kullandı. Eskişehir Otogarı'nda meydana gelen elektrik kesintisi, güvenlik zafiyeti ve terminaldeki işleyişte aksamalara neden oldu. Kesinti sonucunda otogar girişindeki X-ray cihazları ve diğer güvenlik ekipmanları devre dışı kalırken bu durum yolcuların ve personelin güvenliğini riske attı. Odunpazarı ilçesi Yunus Emre Caddesi üzerinde uzun zamandır devam eden inşaatın temel çalışmaları esnasında yan tarafında bulunan Asarcıklı Caddesi'nde göçük meydana geldi. Sabah saatlerinde cadde kenarında yaklaşık iki metrelik alanın göçmesi çevrede büyük paniğe neden oldu. Genel gündemin manşet haberi ise şöyle. En başta bir giriş yapmıştık, şimdi de sadece bilgilere değineceğiz. Tekirdağ'da korkunç bir olay meydana geldi. Beyin kanaması geçiren iki yaşındaki Sıla bebeğe muayene yapıldığı sırada vücudunda darp izlerine rastlanınca konuyla alakalı olarak soruşturma başlatıldı. Yapılan adli tıp raporunda ise bebeğin cinsel istismara maruz kaldığı belirlendi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada entübe durumda olduğu öğrenilen Sıla'nın annesi B Y ile komşularının on üç ve on dört yaşlarındaki iki çocuğu tutuklandı. Ailenin beş yaşındaki diğer çocuğuysa koruma altına alındı.
Döviz kurlarındaki son duruma gelince Euro otuz yedi nokta yetmiş üç Türk Lirası, dolar otuz üç nokta doksan altı Türk Lirası seviyelerinden işlem görürken gram altınsa iki bin sekiz yüz bir Türk Lirası seviyesini gördü. Haberlerin detayları ve daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilir ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sonraki hafta yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Eskişehir Durum sizin haber sayfanız.